Arkadaşlar merhabalar. Java derslerinde bugün e, bir farklı loop türü olan while loop döngüsünü göreceğiz arkadaşlar. Aynı mantık yine var arkadaşlar burada. E, tekrarlı işlem olacak e, ve burada bu tekrarlı işlemi bir e, kod bloğuyla tekrardan kurtalıp daha dinamik bir hale getireceğiz. Bunun için de arkadaşlar dediğim gibi farklı bir kullanılan yöntem var. Bu da while loop arkadaşlar. Yine çalışma mantığı aynı arkadaşlar. Bir başlama noktası var, bir şartı var ve her döngüden sonra da e, artırma ve azaltma işlemi yapmamız lazım. Bakın şu şekilde while diye oluşturuyoruz. Bir body'si var arkadaşlar. Şimdi burada e, başlama noktasını bu döngüye girmeden önce dışarıda bir yerde belirlememiz, yani bundan önce belirlememiz lazım. Diyorum ki burada bakın integer i eşittir birden başlasın. Burada bu i'yi kontrol etmek istiyorum. Diyorum ki i küçük altı olduğu sürece bu body'nin içerisindeki işlemi gerçekleştir. Gelsin yine konsola hello yazdırsın. Bakın buradaki işlemini bitirdikten sonra burada döngünün tekrardan yukarı çıkacağı için ee, birer artırdım. Ve bu şekilde ben konsola beş kere hello yazdırmış olacağım. Arkadaşlar bir çalıştırıyorum. Bir bakalım. Dediğim gibi aynı mantık yine var. Bakın başlama noktamız var. E, şartımız var. Her döngünün bittikten sonra bu e, kontrol ettiğimiz değeri update ediyoruz. Bakın beş kere yazdırmış oldum arkadaşlar. Burada başlama noktamı belirledim. Burada bunu, bu değeri her döngüye girmeden önce kontrol ediyorum. Şartım neymiş arkadaşlar? Benim bu i değerim altıdan küçük olduğu sürece bu döngüdeki bu body'si içerisindeki işlem neyse onu yapmasını istiyorum. Bakın en son işlemi yaptıktan sonra döngü tekrardan başa dönmeden önce bu i değerini update ediyorum. Yeni bir değer veriyorum. Diyorum ki burada i değerine her döngü sonu bittikten sonra bir artır kendini. bir ise iki olacak, iki ise üç olacak. Ve tekrar gelip burada kontrol edecek arkadaşlar. Ve daha sonra bu şekilde devam edecek. Ve en son burada bakın altı oldu çıktığında altı küçüktür altı, burası false olduğu için arkadaşlar bu döngüye girmeyecek. Bakın bu şekilde beş kere yazdırmış olacağız arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bakın bu i'yi de konsola yazdıralım. En son konsolda kaç yazdığını görelim. Bakın i yazdım. beş yazdı. Hatta şöyle yapabiliriz.
Bakın tekrar çalıştırıyorum. Kaç tane yazdırdığında bu şekilde daha net görmüş oluruz. İ'miz bizim en son bakın beş oldu. Bakın beş hello yazdırdı. İ'yi burada altı yaptı. Tekrar yukarı çıktığında buradaki şartı sağlamadığı için döngüm kırıldı ve çıktı arkadaşlar. Bakın yanına şöyle yazıyorum. Başlama noktası, şart bloğu, başlangıç değerini update ediyorum. Update ettiğim bölüm. Böyle arkadaşlar. Yine aynı üç şarttan oluşuyor. Döngülerimizin genel mantığı bu şekildedir arkadaşlar. Bir başlama noktamız var. Bu, bu değeri kontrol ettiğimiz bir şart bloğumuz var. Eğer bu şartı sağladığı sürece e, döngü içerisindeki kod bloğu çalışıyor. Ve arkadaşlar bir de bu değeri en son tekrar döngü başa gelmeden önce update ettiğimiz bir nokta var arkadaşlar. En basic şekilde arkadaşlar bu işlem bu şekilde. Bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde while loop ile alakalı practice dersinde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.